Alleben. Tarihi şehir merkezini ortadan ikiye ayıran Gaziantep'in incisi. Nesiller boyu Gaziantep'lilerin amatörce yüzmeyi öğrendikleri küçük ama büyülü su. Alleben Deresi şampiyon çıkarmadı ama belediyemize ilham kaynağı oldu. Her şey hayal etmekle başlar.
Türkiye şampiyonu Gaziantep'ten Serdar Kara. Ya he he, Türkiye şampiyonu olacakmış. Antep'te deniz biliyorum. <laughs> Şampiyonluk Alleben Deresi'nde yüzmeye benzemez oğlum. <laughs> Şampiyon, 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 şampiyon.
Hadi Kaan. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Aferin.
Kaan sok kafayı suya Kaan.
Lane five, Kara Kaan, Turkey.
Sadece hayal edilen şeyler gerçekleşir. Şehitkamil Belediyesi.